Safirav YouTube kanalından herkese merhaba. Ben Kemal. Bugün size Derya M K on ikinin Ultra modelini anlatacağım. Öncelikle kutusuyla başlayalım. Kutusu süet bir şekilde geliyor. Zaten bu Derya M K on ikilerde standart bir şekilde süet geliyor. Hemen önünde Derya yazısı var ve arka tarafında şöyle isterseniz omzunuza taşımak için askısı da mevcut. Şöyle hemen kutusunu açalım. Şöyle tüfeği kenara alayım. Şöyle kutuyu çevireyim. Şimdi kutunun gördüğünüz gibi üst tarafı tamamen sünger kaplı, alt tarafında da yine lazer kesim sünger kaplı. Buraya sıfıra sıfır tüfek ve diğer parçaları komple oturuyor. Şöyle tamamen açayım. Şöyle içinden temizleme mendili ve garanti belgesi artı kullanım kılavuzu çıkıyor. Şöyle taktikal omuz askısı mevcut. Şöyle kulak tıkacı, yıkanabilir kulak tıkacı var. Artı kutusunun içinden iki tane, artı bir de namlunun içinde bir tane daha var. Toplamda üç tane şoku çıkıyor. Şu şekilde eğer işte cam kapı kırmak için e, artı alev gizleyen de çıkıyor. Bunu şöyle kenara ayıralım. Daha sonra takarız. Yine ekstradan şöyle iki tane el kundağının altına takmak için şu şekilde rayları mevcut. Artı yine şarjörlerin altına şu şekilde kapakları mevcut. Bu beşli ve onlu şarjörün içinden takoz çıkıyor. Onu çıkardığınızda bunları takıp kullanabiliyorsunuz. Şöyle kuruma mandalını hemen şuraya takayım. O da kutunun içinden çıkıyor. Şu şekilde monte ve demonte için anahtarı da var. Şu şekilde hem elle taşımanız için hem de gez mevcut. Yani el tutama aynı zamanda gez olarak da kullanabiliyorsunuz. Artı beşli ve onlu şarjörü çıkıyor. Şöyle bunları da kenara alalım. Bunları da takarız birazdan. Son olarak şöyle bir de alyanı da çıkıyor. Evet, kutunun içinden çıkan malzemeler bunlar. Yani kutunun içinden bayağı bir şey çıkıyor. Ama hazır kulak tıkacı çıkıyorken keşke atış gözlüğü de çıksaydı. Bu atıcılar için çünkü önemli. Çok basit bir şey aslında. İlerleyen zamanlarda bence kutu içeriğinde olur diye düşünüyorum. Evet, Derya M K on iki Ultra modelimiz bu şekilde. Şimdi diğer Derya M K on ikiye göre arasındaki farkları anlatayım. Görsel olarak biraz farkı var. Artı tabii malzeme kalitesi olarak da var. Şimdi onlara geleceğiz ama biz her zamanki gibi öncelikle dipçikle başlayalım. Dipçik pedi yumuşak veya orta yumuşak diyemem, sert. Bu arada dipçiğimiz tamamen plastik malzemeden üretiliyor. İsterseniz buradaki vidadan açıp buradan yanak ayarı yapabiliyorsunuz. Yine kademeli bir şekilde kaç kademe? Hemen şöyle bir, iki, Toplam üç kademe. Genelde zaten üç kademede kullanılıyor. Yani şu şekilde kullanılıyor. Dipçik borusu da bu arada yine metal malzemeden üretilmiş. Kesinlikle oynama yapmıyor. Yani milim bile oynamıyor, öyle söyleyeyim. Hemen altında omuz askısı takmak için yuvamız var. Buraya isterseniz omuz askısını hem dipçiğin alt tarafında var hem de el kundağının en son tarafında var. Şimdi M K on iki ile arasındaki fark için şöyle M K on ikiyi de hemen yanıma alayım. Şöyle M K on iki de burada yanımda dursun. Şimdi kabze kısmı gördüğünüz gibi tamamen alüminyumdan üretilmiş, tamamen metal bir malzeme, artı bal peteği formunda bir tasarıma sahip. Derya M K on iki modelinde ise plastik kauçuk bir malzemeden üretilmiş ama söylediğim gibi Ultra modelinde alüminyum malzemeden üretilmiş ve bal peteği formunda, yani güzel bir tasarıma sahip. Şarjör düşürme mandalı M K on iki ile zaten aynı şekilde yine sportif bir şarjör düşürme mandalı. Tetik parmağınızla rahat bir şekilde düşürüp isterseniz tekrardan aynı şekilde takabiliyorsunuz. Artı emniyet mandalı da çift tarafa konumlandırılmış. İsterseniz sağ, isterseniz sol taraftan emniyeti açıp kapatabiliyorsunuz. Da bu da güzel bir özellik. Atış esnasında rahat bir şekilde isterseniz sol taraftan, isterseniz sağ taraftan rahat bir şekilde açıp kapatabiliyorsunuz. Mekanizmasına geldiğimizde mekanizma çekme mandalını isterseniz sağ taraftan, isterseniz de sol taraftan rahat bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Sol tarafa taktığınız zaman özellikle şuna dikkat edin. Mekanizma düşürme mandalına bu şekilde vurup elini burada çok sıkıştıran oluyor. O yüzden yani bu mekanizmayı indirirken mutlaka çok dikkatli olun. Elini sıkışmasın. Evet, şimdi şu mandalı çıkartıp yine bir sağ tarafa takalım. Gövdesine geldiğimizde gövdesi alüminyum malzemeden üretilmiştir. Komple namlunun üzeri de dahil yirmi iki milim Picatinny ray mevcuttur. Şimdi Derya M K on ikinin yine standart modeline göre hem susturucu görsel namlu giydirmesi hem de el kunda yine aynı şekilde, yani kabzedeki gibi bal peteği formunda tasarlanmış. Yani arasındaki farklardan biri bu. Artı daha ince bir yapıya sahip, yani çok daha rahat kavrayıp atış yapabiliyorsunuz. Ama Derya M K on ikinin de alt tarafında yirmi iki milim Picatinny ray var. Tabi buna zaten kutunun içinden çıkıyor. İsterseniz alt tarafına takabilirsiniz o rayları. Nişan hattına geldiğimizde ayarlanabilir ve katlanabilir gez ve arpacığımız mevcut. Bunu istediğiniz gibi yine aynı şekilde ayarlayıp atış yapabiliyorsunuz. İsterseniz dediğim gibi bu gezi çıkartıp bu el tutamaklı gezi takıp da kullanabilirsiniz. Namlusuna geldiğimizde kırk yedi santim uzunluğunda, on iki kalibre bu zaten M K on iki serisi, artı yetmiş altı milim yatağa kadar da destekliyor ve dört bin yüz kırk delme çelikten üretilmiştir. Şöyle ikili şarjörünü bir çıkartalım. Bir beşli şarjörünü takalım. Bir de o şekilde görelim. Evet, beşli şarjöründe bu şekilde duruyor. Bir de onlu şarjörle deneyelim. Onlu şarjörle de bu şekilde duruyor. Yani onlu şarjörü ben her zaman söylüyorum, görsel olarak bana çok hitap etmiyor açıkçası. Şöyle en güzel şarjörlü tüfeklerde beşli şarjörle duruyor. Şöyle hemen namlu giydirmesini de çıkartıp alev gizlerini takayım. Basit zaten, direkt çevirip çıkartıyorsunuz. Şu magazin kapağını takıyorsunuz ilk önce.
Evet. Alev gizleyeni takınca da bu şekilde duruyor. Yani şöyle bence şununla daha şık, daha güzel duruyor. Ama böyle de kullanmak isterseniz tabii kişisel tercihiniz. Evet, alev gizleyeni de hemen şöyle çıkartayım. Tekrar eski haline geri getireyim. Ondan sonra da boyutlarını hemen söyleyeceğim size. Bu arada bu namlu giydirmeyi takarken zaten bu alt tarafında böyle tırtık tırtıktır. Burası alt tarafa gelecek. Üst taraf düz, alt tarafı tırtıklı. Bu direkt buraya oturması için zaten bu giydirme dibe kadar geldiğinde o sesi duyuyorsunuz. Sonuna kadar sıkıp bu sesi duyduğunuzda artık tamamdır. Şimdi son olarak boyutlarına gelelim. Boyutları bu alev gizleyen takılıyken ve dipçik kısmı en sondayken, yani en uzun halinde yüz sekiz santim, bu şekilde susturucu görsel takılıyken ve dipçik kapalıyken de doksan üç santime kadar iniyor. Ağırlığı ise üç buçuk kilo ağırlığında. Evet, bu tüfeğin şimdi kullanım yerlerine gelelim. Zaten atıcıların kullandığı en çok gözde tercih edilen marka zaten Derya M K on iki serisi. Bu da M K on ikinin Ultra serisi. Arasında ne fark var derseniz işte tasarım olarak bir de malzeme kalitesi olarak fark var. Zaten çok da artı bir özelliğe gerek yok. Zaten satılan, yani giden kaliteli bir olan ürün. Artı ekstradan siz hani M K on ikinin haricinde full metal olsun derseniz veya işte bu görsele sahip olsun derseniz M K on iki Ultra serisini tercih edebilirsiniz. Onun haricinde şarjörlü tüfeklerde yine üstüne basa basa söylüyorum, av tavsiye etmiyoruz. Diğer av tüfeklerine göre tutukluk yapma olasılığı biraz daha fazla var. Yani diğer av tüfekleri de yapabilir. Bu da yapabilir ama bunların tutukluk yapma olasılığı biraz daha fazla olduğu için, artı bir de nişan hattından dolayı özellikle uçar avlarda gezi arpacığı denk getirip işte avlanmak zor oluyor. O yüzden bu tarzdaki tüfekleri, şarjörlü tüfekleri tavsiye etmiyoruz. Ama ben illa da şarjörlü tüfekle av yapacağım diyorsanız Derya M K on ikiye güvenebilirsiniz. Onun haricinde alan savunması için kullanabilirsiniz ama yine üstüne basa basa söylüyorum. Alan savunması için işte kampa gidiyorsanız elle beslemeli pompalı tüfekleri tercih edebilirsiniz. Ben onları öneriyorum özellikle. Derya M K on iki ile anlatacaklarım bu kadar. Eğer eksik anlattığım bir yer varsa altta yorumlarda belirtebilirsiniz. Elimizden geldiği kadarıyla cevap veriyoruz. Tüfeği daha yakından incelemek isterseniz İstanbul Bahçelievler'deki mağazamıza bekleriz. Eğer aklınıza takılan herhangi bir soru varsa WhatsApp'tan veya mağazamızı arayıp bize ulaşabilirsiniz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese sağlıklı günler.